Merhaba arkadaşlar. Bitcoin hakkında hızlı bir güncelleme. Dün gece fiyat hareketi ilginç bir şey yaptı. Tamam, yaptığımız şey düşen kamaların önceki direnç hattında destek bulmak yerine biliyorsunuz potansiyel olarak bunu bir destek olarak çevirmekti. Bitcoin oraya kadar inmedi ama spot fiyat hareketinden destek buldu. 109.3'e indik ve eğer geri dönerseniz 109.3'ü 0.4 o seviye oldukça iyi, oldukça makul. Yani düşen kama direncine inip orada destek bulmak yerine Bitcoin 109.3, 109.2'ye inmeye karar verdi ve orada küçük bir sıçrama gördük. Yani ilginç bir formasyon oluşuyor. 4 saatlik zaman diliminde Bitcoin için şu anda oluşan ters baş ve omuzlar formasyonumuz var ve boyun çizgisinin üzerinde bir kırılma görüyoruz. Bu grafiği paylaştım. Bu saat 11.18'di. Yani yaklaşık 30 dakika önce. Aşağıdaki açıklamada bulunan bağlantıyı kullanarak ücretsiz olarak katılabileceğiniz Crypto Kids Telegram topluluğunda size gösterebilirim. İşte bu Crypto Kids Telegram topluluğu. Günaydın Crypto Kids. Bu 4 saatlik Bitcoin grafiğinde gördüklerimi beğeniyorum. Dün geceki 12.200-12.100 dolardan gelen reddedilme endişe vericiydi. Ama yeni oluşan ters omuz baş omuz formasyonunun boyun çizgisinin üzerine çıkabilirsek CME boşluğunun kapanmasını bekleyeceğim. Net olarak uzun pozisyondayım dedim. Yani genel olarak uzun pozisyondayım. Stop loss'ların boğa ve ayı piyasası destek bandının altına düşmedikçe tetiklenmez ki zaten siz bu konuyu çok iyi biliyorsunuz. Ups, tamam, biraz gecikme yaşadım. Bitcoin'e geri dönelim, teknik analize geri dönelim ve bunun ne anlama geldiğini konuşalım. Eğer hatırlarsanız Bitcoin'in üzerine çıkması gereken iki çok önemli seviye var. Ben daha iyimser bir bakış açısına geçmeden önce. Bitcoin'in kırması gereken ilk seviye 12.1, 12.2 idi ve ardından ikinci seviye trendi tersine çevirmek için oluşturulan bu önceki yüksek seviye. 12.1'in üzerine çıkmaya çalışıyoruz bir kez daha. Bu mum aslında 3 dakika içinde kapanıyor. Bu yüzden 12.1'in üzerine çıkmış olacağız. Bu iyi. Sonraki kırılması gereken seviye 13.4, 13.4 olacak mikro zaman dilimlerinde trendi tersine çevirmek için ve sonra eğilimimi çok daha iyimser, çok daha yükseliş yanlısı olarak değiştireceğim. Yani genel olarak bu iyi bir işaret. Dün gece olanlar iyi bir işaret. Eğer 13.4'ün üzerine çıkabilirsek o zaman Bitcoin'in önceki videoda bahsettiğim gibi CME boşluğunu kapatacağını düşünüyorum ki bu da ters baş ve omuzların hedefi olan noktaya çok yakın. Ölçümleri çok az değiştirebilirsiniz. Ve CME boşluğu 16.8'de tam olarak burada. Bu yüzden mantıklı. Mantıklı. Ters baş ve omuz hedeflerinden Bitcoin'in 16.8'deki CME boşluğuna çıkması mantıklı olurdu. Ama önce 13.4'ün üzerine çıkmamız gerekiyor ve günlük zaman dilimindeki EMA şeritlerini aklımızda tutmalıyız. Chris'e selamlar, MM Crypto. Bu analizi onun kanalında gördüm. Günlükteki EMA şeritlerinin tamamen düşüşe geçtiğini görebilirsiniz. Yani henüz tehlikeyi atlatmış değiliz. Söylemeye çalıştığım bu.
Ters baş ve omuzlar formasyonunun iyi bir işaret olduğunu biliyorsunuz ama bu henüz tehlikenin geçtiği anlamına gelmiyor. Zarar durdurma emirleri hala yerinde. Boğa ve ayı piyasası destek bandının altındaki 107 seviyelerinde, 106-107 seviyelerinde uzun pozisyonlarım var ve Bitcoin haftalık zaman diliminde boğa ve ayı piyasası destek bandının altına düşerse uzun pozisyonlardan çıkacağım. Bunu bildiğimiz için sizin için bunu ele almama gerek yok ama sadece dikkatli olun. Henüz çok heyecanlanmak için bir neden olduğunu düşünmüyorum. Günlük EMA şeritleri düşüş yönünde kesişti. Bu en son burada olmuştu. Tamam mı? Ve son seferde aslında EMA şeritlerinin üzerine çıktık. Bir fitil vardı ve sonra Bitcoin düştü. Yani bu iyi, hala net uzun pozisyondayım. 4 saatlik zaman dilimini seviyorum. Ancak lütfen fazla heyecanlanmayalım. Eğer bahsettiğim seviyelerin üzerine çıkabilirsek bu Bitcoin için uzun vadede iyi olacak. Bu Bitcoin'in mevcut fiyat hareketi hakkında size vermek istediğim çok hızlı bir güncellemeydi. Aslında Real Vision'dan efsanevi analist Jamie Coutts'la çektiğim inanılmaz bir videoyu düzenleme sürecindeyim. Size bunu gösterebilir miyim bir bakayım. QuickTime'a gidelim. Bu videoyu düzenleme sürecindeyim. Yaklaşık 46 dakikalık bir videoydu ama bana güvenin o... Eğer makro yatırımcıysanız, uzun vadeye odaklanan bir yatırımcıysanız bu 46 dakika hayatınızı değiştirebilir. Bu yüzden lütfen bu kanalda kalın. Muhtemelen yarın yayında olacak. Harika, harika, muhteşem bir video. Birçok konuyu ele aldık. Likidite, altcoin'ler, muz bölgesi. Bu yüzden bunun için beklemede kalın. Muhteşem bir yükleme olacak. Ama arkadaşlar benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cumartesileri genellikle hiçbir şey olmaz, fiyat hiçbir şey yapmaz. Ve sonra pazar günleri vadeli işlemler piyasası açılmaya yakın piyasa tekrar dalgalanır. Cumartesiler her zaman rahatlamak, dinlenmek ve kendinizi yenilemek için harika bir zamandır. Başka bir yoğun haftaya girmeden önce. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi hoşça kalın.